Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Filiz. Bugün size muhteşem bir Alman pastası tarifi vereceğim. İsmi Fantakuchen, yani fantalı pasta. Bence kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın ve bu tarifi mutlaka not edin çünkü bu tarife bayılacaksınız. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan hemen malzemeleri veriyorum. Pastanın pandispanyası için gerekli olan malzemeler: 250 gram un elenmiş olacak, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı fanta, yarım su bardağı zeytinyağı, 3 adet yumurta, 1 kabartma tozu, 1 tane de vanilya. Önce hemen unumu ve kabartma tozumu karıştıracağım ki biraz sonra kolaylık olsun. Fırınımı 170 derecede ısıtmaya başladım. Alt ve üst olarak. Hemen yumurtalarımı kırıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Ve bu iki malzemem kıvam alana kadar yüksek devirde karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Güzel bir harç elde ettim. Şeker eriyene kadar yaklaşık 5 dakika kadar karıştırdım. Şimdi içerisine fantamı ve sıvı yağ ilave ediyorum. Bu defa daha az karıştıracağım. Yine yüksek devirde ama çok daha az karıştıracağım. Yaklaşık olarak neredeyse 1 dakikaya yakın karıştırdım. Şimdi unu ilave ediyorum ve vanilyayı. Yine yaklaşık olarak 1 dakika daha karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Şöyle güzel bir karışım elde ettim. Şimdi hemen kalıbımı hazırlıyorum ve pandispanyamı kalıbıma döküyorum. Bu pastada ben dikdörtgen bir fırın tepsisi kullanacağım. Tepsimi yağladım. Daha sonra da unladım. Şimdi hemen harcımı üzerine döküp yaklaşık olarak 25 dakika boyunca kontrollü bir biçimde pişireceğim.
Yine içerisinin kabarcıklarının çıkması için ve fırına gidiyorum. Pandispanyam tam da 25 dakikanın sonunda pişti arkadaşlar. Ben bunun burada kürdan testi yapıyorum. Nasıl yaptığımı göstereyim hemen. Birçoğunuz biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar için. Kürdanımı batırıyorum ve çekiyorum. Herhangi bir hamur yok. Yani bu ne anlama geliyor? Pandispanyam pişti anlamına geliyor. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra da kremasını hazırlayacağım. Kremada kullanacak olduğum malzemeler burada. Hemen hepsini size söylüyorum. 2 paket labne peyniri, 1 kutu mandalina konservesi ya da şeftali konservesi kullanabilirsiniz. Ben bu konserveleri metrodan alıyorum. Aynı zamanda her ikisini de kullanırsanız mutlaka süzgüde yarım saat kadar bekletmeniz gerekiyor ki suyu tamamen süzülsün. 3 paket krema. Üzerini süslemek için tarçın. Fakat ben tarçın kullanıp kullanmama konusunda daha henüz tam kararlı değilim. Biraz sonra göreceğiz. 2 paket vanilya. Ben yine 3 tane krema sertleştirici kullanacağım. Siz krema sertleştirici bulamıyor iseniz 3 tane krem şanti tozu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 5 yemek kaşığı pudra şekeri kullanacağım. Şimdi şurada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi, eğer krem şanti tozu kullanacaksanız pudra şekerini çok daha az kullanabilirsiniz. Bu konuda lütfen kontrollü olun. Çünkü krema sertleştirici de daha önce de söylediğim gibi şeker yok. Şimdi hemen kremanın yapılışına geçiyorum. Kremayı iki etapta hazırlayacağım. Önce ilk etapı hemen hazırlıyorum. Kremaları karıştırma kabıma koyuyorum. Ve yüksek devirde aşağı yukarı 5 dakika boyunca karıştıracağım. Sert, kar kıvamında bir krema elde etmek istiyorum. Krema sertleştiricilerimi koyuyorum. Siz burada krema sertleştiriciniz yok ise toz halinde 3 adet krem şantiyi koyabilirsiniz. Kremam hazır. Şimdi diğer kremamı hazırlayana kadar bunu buzdolabına koyacağım. Bu kremamı da labne peyniri, Pudra şekeri. Siz krem şanti kullanmışsanız pudra şekerini çok az da kullanabilirsiniz. Çok fazla tatlı olmasın. O konuda lütfen temkinli olun. Ve vanilyalarımı koyuyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Tam istediğim gibi bir krema elde ettim. Şöyle yaptığım zaman bile dökülmeyen bir krema. Yaklaşık olarak bunu biraz daha az karıştırdım. 3-3,5 dakika gibi karıştırdım. Şimdi diğer kremayı da alıp birbirleriyle buluşturup karıştıracağım. Fakat bu defa mikser kullanmayacağım. Sadece tel çırpıcı ile karıştıracağım ki kremalarım sönmesin. Şimdi ilk hazırlamış olduğum kremamı bu kabımın içerisine aktarıp karıştıracağım. Krema tahminimden daha fazla. Şimdi mandalina da girecek içerisine. Umarım bu kaba sığar ama sığmayacak bir aksilik olacak olursa kabımı biraz daha büyüteceğim. Tahmin ettiğim gibi oldu. Kabım oldukça küçük geldi. Öyle olunca ben de kabımı biraz daha büyüttüm. Ve karışımımı tamamladım. Şimdi süzmüş olduğum mandalinaları içerisine ilave edip tekrar karıştıracağım. Şeftali kullanacak olursanız kesinlikle şeftalilerin küçültülerek doğranması gerekiyor. Fakat mandalinalar zaten küçük olduğu için doğrama gereksinimi duymuyorum. Şimdi mandalinalarla beraber karıştırmaya devam ediyorum. Az önce kremanın tadına baktım. Gerçekten çok güzel. Eminim ki mandalinalarla çok daha güzel olacak. Kremam hazır. Şimdi pandispanyanın üzerine kremamı boca edeceğim ve spatula ile düzelteceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu pastamın 8 saat boyunca buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Yarın görüşürüz. Dün akşam yapmış olduğum pastamı az önce buzdolabından çıkardım. Diledim ki bu sahneye siz de şahit olun. Bakalım nasıl olmuş.
Evet, gayet güzel gözüküyor. Aslında söylediğim gibi orijinalinde üzerine tarçın ekiliyor. Ben bugün farklı bir şey yapacağım. Üzerine mandalina dilimleri yerleştireceğim. Ki böyle meyveli ve meyveli daha lezzetli olsun. Siz dilerseniz bu şekilde mandalina dilimleri koyabilirsiniz ya da üzerine tarçın ekebilirsiniz. Yağmurlu bir Antalya gününden içimizi sıcacık yapacak bahar renklerini kullandığım muhteşem masamız. Az sonra biz kızımla burada kahve içeceğiz. Ama onun öncesinde size pastamın doku testini yapmak istedim. Şöyle çatalımı alıyorum ve şu yumuşaklığa dikkat etmenizi istiyorum. Görebiliyor musunuz? Tadı da inanın muhteşem.
Ve tatlı mı tatlı bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımı bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.